Cunda'da e, mübadelenin ilk yıllarında e, Cundalı vatandaşlar zamanında defin edilmiş. Daha sonra uzun yıllar, belki yüz yıldır oraya defin işlemi gerçekleştirilmemiş bir alan. E, bin dokuz yüz seksen iki yılında e, İller Bankası aracılığıyla yapılan Ayvalık imar planlarında da orası ticaret alanı olarak gösterilmiş. Daha sonra doksanlı yıllarda yine bir revizyon çalışması olmuş planlama konusunda Ayvalık genelinde. Planlama, e, yapılan imar çalışmasına orası yine bir ticaret alanı olarak gösterildi. Tabii orası e, önceden bir mezarlık alan olarak definler gerçekleştirildiği için ki sayısı bilinmiyor şu an kaç kişi defnedildi oraya, bir kaydımız da yok elimizde. Var olan mezarları bundan yaklaşık üç yıl önce belediye olarak biz ailelerle birlikte, ailelerden de izin alınarak e, savcılık kanalıyla, yani resmi yöntemlerle mevcut mezarlığa taşıdık zaten. Çünkü imar planında da ticaret alanı göründüğü için e, biz orada görünen aileler, bize bildirenlere sorduk, soruşturduk. Bize e, çünkü mezarlar da kaybolmuş, yok orada öyle bir şey.
E, bazı çoğu mezar kaybolmuş. E, var olan mezarlar veya bilinen ailenin de bildiği mezarları dediğimiz yöntemle taşıdık. Daha sonraki süreçte de e, yani vatandaştan da geri bildirim oluyordu. Orası boş, burası bir şekilde kullanılsın şeklinde. Biz de Cunda'nın yaz trafiğinde e, acaba Cunda'ya katkısı olabilir mi diye, ki bir yapılaşma yok, herhangi bir inşaat yapılaşması yok üzerinde. Sadece bir araç parklanma olarak düşünülmüş. Herhangi bir inşa, inşai faaliyette kesinlikle düşünülmedi, düşünmediğimiz bir yer. Vatandaştan gelen talepler doğrultusunda e, sezonluk acaba kullanılabilir mi diye düşünülürken e, Cunda'da vatandaşlar işte orada e, mezarların olduğunu iddia eden, ettikten sonraki süreçte de biz de zaten e, ısrar etmedik. Şu an orada herhangi bir kullanım yok. Oraya da e, zincirde çektik. Herhangi bir araç veya şahıs kullanmasın diye. E, ha, vatandaştan nasıl bir geri bildirim olur? Vatandaş ne ister? Mezarlık olarak kullanmak istiyorsa mezarlık olarak da kullanabiliriz orayı ama e, tabii vatandaşın isteği doğrultusunda orada gerek işlemi yapacağız. E, şu an herhangi bir kullanımda yok. Dediğimiz gibi iyi niyetle aslında biz e, vatandaşın, Cundalı'nın oradaki hassasiyetlerini düşünerek zaten dediğim gibi orada e, mezarların naklini gerçekleştirdik resmi yollarla, ailelerle birlikte. E, çünkü orası ilk yıllarda, yani belki birkaç yıl kullanılmış, definler yapılmış, sonra terk edilmiş, yeni e, şu anki mezarlığa definler gerçekleşmiş. Orada da sayısını bilmiyoruz. Yani bilemediğimiz için de e, var olanları zaten taşıdık. E, bilmediğimiz kısımda da çok da müdahale, müdahale etme şansımız yok. Çünkü vatandaştan bir geri bildirim lazım. İşte benim orada atam, dedem, büyüğüm orada yatıyor şeklinde e, bir geri bildirim olsa zaten onu gösterdiği noktada kazılar yapılır, resmi olarak kazılar yapılır. Boşaltılma işlemi de yapılabilirdi. Yani biz aslında resmi işlemlerimizi yaptık orayla ilgili. E, savcılık kanalıyla biz o, o mezarları var olan, bilinen, görünen ailelerin işte burada şu, e, gösterdiği noktalarda sayısını şu an bilmiyorum ama epey bir mezarı taşımıştık. Yani biz sadece yaz ayında e, dediğim gibi e, Cunda'nın kalabalığında e, orası boş alandı. Bir nebze olsun e, faydalanabiliriz diye düşünmüştük. Ama herhangi bir inşa faaliyeti, oraya bir temel atma, herhangi bir şey yok. Sadece onun üzerinde e, toprak atıp o toprağın üzerinde araç parklanması. Onun dışında o da yani şu an bir haftalık, on günlük bir mesele. Ki vatandaşlardan da bir geri dönüş olduktan sonra ya burada işte mezarlıktır, burada büyükler yatıyor şeklinde olduktan sonra biz de durdurduk faaliyeti zaten. Herhangi bir faaliyetimiz yok. Orada e, tamamen orayı da zincirledik. Herhangi bir kimse, başka bir kimse bizim dışımızda gidip orada bir işlem yapmasın ve araç park etmesin diye de gerekli tedbiri aldık.